Esselamun Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç Perşembe, akşam da Regaib Kandili'dir. Bu Regaib Kandili'nin bütün İslam alemi için, insanlık için hayırlı olmasını temenni ediyorum Rabbimizden. Kardeşimiz bize beş bin lira para gönderdiler. İki gün önce de babaları vefat etmiş. Önce ona başsağlığı diliyorum. Kardeşimize rahmet diliyorum. Ailesine sabır diliyorum. O babasının ruhunu şad etmek için bugün dağıtılmak üzere bize beş bin lira para gönderdiler. Şimdi o beş bin lirayı aldım. İhtiyaç sahibi ailelerimizle bir araya topladık. Onlara beşer yüz kağıt para vereceğiz. Ve inşallah Teala sonrasında da Fatiha'mızı okuyacağız. Şimdiden Fatiha'mız El Fatiha. Kardeşlerimize beş yüz tane veriyorum. Buyur ablacığım. Sen yüzünüzü göstermeyin. Buyur ablacığım.
Allah rızası için.
Beş. Buyur ablam. Üç, dört, beş. Buyur ablam.
Allah razı olun.
Zeynep kızımız da gelemediği için annesini bugün doktora götürmüş. Onun parasını emanete buradaki bir güvenilir bir kardeşime teslim ediyorum. O da beş yüz. Evet, bu da Zeynep kızımızın parasıdır. Şimdi de geri kalan para da annesini doktora götürecek Antakya'ya.
Ahmet hemen.
Onu para bulamıyordu. Ona bin lira vereceğim. Yine başka bir ihtiyaç sahibi kardeşimize de beş lira para vereceğim. Tekrar tekrar Rabbimin kardeşimize rahmet eylesin. Allah'a emanet olun.
Allah rahmet, Allah rahmet etsin.
Esselamu Aleyküm.